Günlük yaşantımızda çoğu kez olayları, gelişmeleri, daha doğrusu gelişmelerin perde arkasındaki değerleri pek düşünmez, bize yansıyan kısmıyla ilgileniriz. Oysa bize yansıyan her hizmetin arkasında bir veya birkaç bilge insan her zaman vardır. Onlar biz uyurken uyumazlar örneğin. Her meydana gelen veya gelme olasılığı olan sorunu önceden düşünüp çözmek zorundadırlar. Çünkü onlar idarecilerdir. Çünkü onlar devletin vatandaşla arasında olan köprülerdir. Ama yine de bu kutsal görev için önce çalışma azmi, idarecilik erdemi ve yönetilen zümrenin yerine kendini koyabilme vasfı olması gerekir. İşte Bafra'mızda da bu özelliklere sahip bir kaymakamımız var. Bafra Kaymakamı Selahattin Aparı. Devletin kapısını her zaman açık bırakarak vatandaşın evine girer gibi huzurlu girmesini sağlayarak takdir toplayan Selahattin Aparı, şeffaf devlet anlayışıyla şehirde köyde 2 yılı aşkın bir süredir Bafra'mızda hizmet veriyor. Makam kapısı her zaman halka açık, şeffaf yönetim anlayışıyla Bafra'daki projeleri kamu, sivil toplum örgütleriyle bütünleşip organize çalışmasıyla devletin her zaman arzu edip de bugüne kadar gerçekleştiremediği yerel yönetimler çalışmasını, Bafra'nın da geçmişten gelen İMC kültürünün avantajını iyi kullanarak bir kaymakamın başarılı olması için tüm oluşumları sağlayarak geldiği günden bugüne kadar gerçekleşmesi istenen projelerin zamanından önce tamamlanması başarısını göstermiştir.
Dilerseniz başarılı kaymakamımız Selahattin Aparı'yı biraz yakından tanıyalım. İlk göreve başladığı anda olduğu gibi şevk ve azim dolu. 1952 yılında Burdur Ağlasun'da doğan Selahattin Aparı, 1979 yılında Siyasi Bilgiler Fakültesinden mezun oldu. Aynı yıl Antalya Kaymakam adayı olarak göreve başladı. Sırasıyla Afyon İhsaniye, Mardin İdil, Van Erciş, Balıkesir Havran ve Aydın Vali Yardımcılığı görevinde bulundu. 1988 yılında Erciş Kaymakamı iken Türk İdareciler Derneği tarafından yılın idarecisi olarak seçildi. Bafra Kaymakamı Selahattin Aparı evli ve iki çocuk babası. Daha sonra 18 Ekim 2000 yılından itibaren Bafra'da göreve başladı. Bafra'da göreve geldiği andan itibaren var olan projelere devam etmenin yanında yeni hizmetleri de vatandaşlara yansıtmakta gecikmeyen Kaymakam Selahattin Aparı kısa süre içinde şu hizmetlere imza attı. Köylere Hizmet Götürme Birliği'ne yeni araç alınarak çalışmalara hız kazandırıldı. Köylere Hizmet Götürme Birliği'nin hızlı ve kararlı çalışmaları sonucunda birçok köylümüz içme suyuna ve yol çalışmalarına kavuşturuldu. Bafra genelinde özellikle seracılık, meyvecilik ve hayvancılık dallarında önemli adımlar atılmasına öncülük edildi. İlçemizde sosyal etkinliklerde maddi ve manevi destek sağlandı. Ramazan aylarında kurulan aşevi ile maddi durumu düşük vatandaşlarımıza iftar yemeği dağıtıldı. Sosyal Yardımlaşma Vakfı ile Bafra'mız genelinde vatandaşlarımızın pek çok sorununa çözüm oldu. Olmaya da devam ediyor.
Seracılık ve meyvecilik projelerinde olduğu gibi koyunculuk ve arıcılık projelerini de geliştirerek çok sayıda çiftçiye alternatif sunuldu. Kaybolmaya yüz tutan el sanatı zembil örücülüğünü İl Kültür Müdürlüğü ile ortaklaşa açılan kurslarla gündeme taşıdı. İlçede İnsan Hakları Kurulu'nun kurulması ve faaliyete geçmesiyle birlikte başkanlığını yürüttüğü kurulun aktif olmasında önemli rol oynadı. Yüksek köylerdeki öğrencilere kitap kırtasiye yardımı yapıldı. Hükümet Konağı restore edildi. Hükümet Konağı'na yeni bilgisayar alınarak hizmetlerin kısa sürede yapılması sağlandı. Resmi kurumlarda çalışan personele beşeri ilişkiler konulu kurslar düzenlendi. Karaburç Örnekköy projesine kalındığı yerden devam edildi. Yöre çiftçileri için toprak tahlil laboratuvarı açılarak Türkiye'de ilk kez bir ilçede hizmete sunuldu. Yöre çiftçilerinin seracılık hakkında bilgi edinmeleri için Antalya'ya çiftçi gezisi düzenlendi. Sosyal ve kültürel faaliyetlere hız verildi. Ve en önemlisi devlet, vatandaş ilişkilerinin üst düzeyde tutulmasında her zaman titiz olundu. Devletin kapısı halka hep açık tutuldu.
Bafralı biliyor ki o kapı hiç kapanmayacak.